Merhabalar. Bugün sizlere bilgisayar donma ve kasma sorunlarıyla ilgili çözüm önereceğim. Bu gösterdiğim yöntemler hem bilgisayarınız kasması, donması giderilecek hem de bilgisayarımız temizlenmiş olacak. Öncelikle bir ufak su şekilde Git Unil tarzı bir kaldırma programıyla bilgisayarda işe yaramayan programları kullanmadığınız, bir kere kullandığınız ve daha sonra aylardır kullanmadığınız programları silin. Bunu programın şeyi kaldırdıktan sonra arta kalan dosyaları filan da siliyor. Bu güzel yanı ve de küçük olmasıdır. Birinci yöntem bu. Bundan başlayalım. İkinci yöntem tarayıcımızın uzantılar kısmında işe yaramayan uzantıları kaldırmamız. Şuradan kaldır tıklayarak kaldırabilir. Veya daha sonra kullanmak düşündüğünüz şeyleri kapatın. Yani kullanacağınız zaman tekrar açarsınız. Bunlar dediğim gibi arka planda çalışır. Siz bilmeseniz de çalışır. İkinci yöntem buydu. Şimdi daha etkili yöntemleri gösteriyorum. Şurada yazmışım bakın. Bilgisayarda başlangıçta açılan programlar için msfconfig yazmamız gerekir. Bunun için de çalıştır kısmına yazacağız. Başlat ve çalıştır kısmına. Bakın şuradan kopyaladım. Başlatın, çalıştır kısmına aldım. Size işte bu kısım. Çalıştır kısmı. Çalıştır kısmımıza sudaki yazı msfconfig'i kopyalayıp yapıştırıyoruz. Veya yazarak yapmanız lazım. Siz kopyalı değil de yazacaksınız. Msfconfig. Tıkladıktan sonra su kısmı açılıyor. Burada başlatma kısmı. Bu bilgisayar açılırken bilgisayarda çok fazla programlar başlar başta. Ve kullanmadığınız programlar da açıldığı için bilgisayarın arka planda çalışır ve bilgisayarın kasma RAM'inden yer ve kasma ve donma sorunu yapar. Buradan işaretli seçmeleri kaldırmanız lazım. Ben de ben kaldırdığım için bende yok. Bakın mesela şu internet download programını çok kullanmama rağmen tikini dene de kaldırdım. Kullanacağım zaman açıyorum. Buraları kaldıracaksınız işaretlerini ve tamam demeniz gerekiyor. Diğer şeyleri ellemeniz gerekmiyor. Hizmetlerde bu bilgisayarın temel şeyleri. Bu sadece sizin gereken kısım başlatma kısmı. Yani bilgisayar açılırken çalışan programları şuradaki tiklerde işaretli kısımları kaldırarak o programın açılmamasını sağlıyor. Tamam diyorsunuz ve olay bitiyor. Bu şekilde bir çözüm yöntemi de buydu. Şimdi size diğer bir çözüm yöntemini göstereceğim. Tekrar çalıştır kısmında Bu anlattığım, yani konuşmam o kadar iyi olmasa da anlattığım yöntemler en etkili yöntemlerdir. Bilgisayardan anlayan biri olarak. Tekrar bu kısma şurada bakın tab yazacağız. Önce tab yazalım. Şu kısma tab yazıyoruz. Tamam. Buradaki bütün her şeyi siliyoruz. Bunlar geri dönüşüm kutusundan silinen şeylerin kaydını alır. Burada kalır yani bir kısmı. Şunu silmedi. Bu atla diyelim. 0 MB da arka planda çalışan bir şeyin eksiği olabilir. Bu dosyanın tab dosyasının içinde ne varsa sileceksiniz. Tekrar çalıştır diyoruz. Başlat ve çalıştır kısmından. Bakın başlat. Çalıştır kısmını açıyoruz. Tekrar getireyim. Bu sefer yüzde yüzde tab yüzde tab yapacağız. Yani su kısmı. Bir dakika kopyalayayım ben. Size göstereyim. Bu tırnakları siliyoruz. Yüzde tab yüzde tab diyerek böyle bir açıyoruz. Tekrar tab dosyasını. Buradaki bütün şeyleri de siliyoruz. Bunlar zamanla çoğalan şeyler. Yani sildiğiniz programlardan arta kalanlar veya geri dönüşüme attığınız programlardan arta kalanlar. Yani işe yaramayan şeylerdir. Bunların hepsini siliyoruz. Ben sildiğim için bende fazla dosya olmamasına rağmen dene 1 GB'a yakın bir şey çıkacak herhalde. Bakayım ne kadar çıkıyor. O dene baya bir şey çıktı. Bakın bunlar bilgisayarın donmasına ve kaçmasına, oyun oynarken vesaire çok sıkıntı yaratan şeyler. Gördüğünüz gibi ben yani bunun en fazla bir hafta önce silmiş olmam lazım. Yani kullandığım için bilgisayarı devamlı, onun için baya bir şey çıkmış tane. Evet diyelim. Sil bakalım. Diyor ki ADB'deki dosyalar çok büyük. Geri dönüşüm klasörünün kapasitesini aşıyor. Komple kalıcı olarak silmek istiyor musunuz? Ben de evet dedim.
Adobe kullandığım için Adobe After Effects programının videoları çok büyük, büyük videolar oluyor. Onun için buradaki megabyte da bayağı büyük çıktı. Bunları siliyoruz. Böyle bekleyecek silinmesini. Ben bunu videoyu çekmeden önce bilgisayar donuyor ve kasıyor diye bir yazdım, baktım neler var diye bir bakayım dedim. Öyle bir şeyler vardı. Fazla görmediğim için sizin için bir daha çekeyim dedim. Hala siliniyor. Demek ki bayağı varmış. Atla diyelim. Atla. Bir iki ufak şey silmedi. Bir daha deneyeceğim. Bu silinmeyen şeyler bilgisayarı aç kapa yaptıktan sonra silinir. Şu an bilgisayarın sildiğim bir şeyin arka kalıntıları olabiliyor bunlar. Kalıntıları olduğu için silmiyor. Bilgisayarı bir kere aç kapa yaptık mı bu dosyalar da silinecek. Evet, bunu da sildiğimize göre. Şimdi son olarak da şuradaki prefetch dosyasındaki kalıntıları da siliyoruz. Dene çalıştır diyoruz başlattan. Çalıştır dedik ve prefetch dosyası yazıyoruz. Burada gördüğünüz birebir yazın. Prefetch dosyası. Bu dosyalardaki içindeki şeyleri silmenizin herhangi bir zararı yok. Artı olarak faydası vardı. Bakın burada bir şey yok. Ben dediğim gibi de geçen hafta silmiştim. Hepsini temizlemiştim. Evet, sildik. Ve bilgisayarımız eskisine göre kasma ve donma sorunlarını çözmüş olduk. Bilgisayarınızın hafızası, depolama alanı filan ne kadar küçük olursa olsun siz işinize yaramayan programları bilgisayarda tutmayın. Silin. Tarayıcınızdaki uzantıları, işinize yaramayan uzantıları filan silin. Her şeyi silin. Böylelikle bilgisayarın hafızası ne kadar düşük olsa bile takılmaz. Takılmak şey yapmaz. O bilgisayar üretilirken her şeyi hesaplanıp üretilmiş. Tabi siz haddinden fazla bir, yani kaldırmadığı bir oyun yüklemediğiniz sürece zaten o oyun da yüklenmiyordur o bilgisayara göre. Bilgisayara göre yüklenen oyunlar bilgisayarın arka planda bu silinecek dosyaları sildikten sonra kullanabilirsiniz. Evet. Bu şekilde en etkili yöntemler gösterdim sizlere. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Kendinize iyi bakın.